ya Semsur, Gerger, Ank, Bename, Demilki, Alduş, Avucadı, mawazene Biver, Persiyari, Rojname, Gerger, Fırat, Hacı bu Ekinra, Mesele İnkı, Alduş, Yeni Cüyayan, Perak, Seybikari. Biriz bu Ekin, Kastır Kata Telefonu Madeyo, Biriz Buat Ekin, Hayra Meyi Bülten Ama. Hayır, Niyan Gudar ek smart gudar keni nara hanna misrani kana. Sapas bris bris bu ata avjad yani al duşti haydi meselay e e e hmm. esti hmm. perskrikti esti ninara juzi göre habera hmm. rojname şma Göre gerger frat hmm, anka ju uh, ne ne, ne şey an çorkau ta hayvanan şma şan eder hakta naydi haydari Vallahi mü Kimmen ki veri ney? Kıska kergi merdi, kergi. Ben yani, evet ki çor ama o e, kergi mergi, merdi. Alo. Ben, ben geçmeyen o brez bu atakin maşma göçtere iken. E, sırta kergi merdi. Eğitim ha hazaran kergi merdi, devamdı. Eğitim ha bizi, bizan verer. İyi o deviz dedi. Hati bibola, hati tiloya, hati sengitoya. Bizan verer hazaran dizan e, berak devizan bat ki devleti ama aşık et aşı, aşı vaktesi raverdo kandeyi bizi haber etti. E, alo. Biraz bu atakin ben geçme yeni o. E, ben geçme yeni o. Eğitimi e, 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 deri e, de, ger geldi. Çap sarası gül bir ya da şu nevçim bol hayvan telefdi. Namay nevçim diyor, nevçiyi peyniri yani, çok dijbanı buruşsalla. Brez boa tekin, hatta ne kaş ida ujan mürajatı sermiyandan radyarın devlet kerd ney kerd? Ujan, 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 Namayi, namayi kolajı ko. Yani, yani akadet Türkiye, namay Türkiye kolajı ko. Namay dinli yani kıl da süsü bivol. Tabii bivol paz mezra edece. Deri rodu, derin rodu al dişekte. Hatta sengeto kilo, kamdin biz aşık etse iddiye belir. bu hazarana karı kedi mırda devrici Mehmet Mehmet